Allah'ın selam ve selameti üzerinize olsun dostlar. Hazreti Mevlana Mesnevi'ye Bişnev emri ile başlar. Sus ve dinle. Bişnev kelimesinin B'si, Besmele'nin ilk harfi olan B'dir. Allah'ın adıyla başlıyorum demektir. Kur'an-ı Kerim oku emriyle başlıyor. Okumak da esasında dinlemektir. Yanında olmayanın yazdıklarını okumak, onu dinlemektir. Kur'an-ı Kerim sesli okunduğunda dinlemek bize emredilmiştir. Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin ve susun ki merhamete erisiniz buyurur Allah-u Teala. Edebin başı da susmaktır, sükûttur. Öğrenmenin ilk adımı dinlemektir. Gerçek mümin ya hayır konuşur ya da susar. İnsanların başlarına gelen bela ve pişmanlıkların çoğu çok konuşmalarındandır. Susmayı ve dinlemeyi ahlaki bir meziyet haline getirmek, sükût asaliyetiyle izzet ve şeref kazanmak, kemale ermenin olmazsa olmaz kuralıdır. Dinleme paylaşmadır, zordur. Derdini anlatan kişinin derdini dinleme, mutluluğunu anlatan kişinin mutluluğunu dinleme, anne babanın, hocanın nasihatlerini dinleme hep nefsin ağrına giden işlerdir. Ancak kemal dinlemededir. Dinle Allahu Teala'yı, dinle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi, dinle insanı kamili, dinle fakir-i fukaranın, yetim-i yetemanın, garib-i gurabanın derdini dinle. Rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem uzun uzun konuşmazlardı. İstişare eder, dert dinlerdi. Sabah namazından sonra mihraptan kalkmazlar, arkadaşlarının yanlarına gelmesini beklerdi. Derdi olanlar dertlerini anlatırlar, rahatlarlar, sonra evlerine, işlerine giderdi. Dert dinleyenlerin dostları çok olur dostlar. Güzel konuşanların etrafı kalabalıktır ancak dert dinleyenlerin etrafı daha da kalabalıktır. Dinleyen kazanır, bilgi kazanır, pişman olmaz, dost kazanır. Ehli hikmet, çok konuşanlardan pişman olanlar çoktur. Susup da pişman olan yoktur der. Evet, Hazreti Mevlana dinle demiş Mesnevi'nin başında. Şu neyin nasıl şikayet etmekte olduğunu dinle. Onun nevası, inleyişi, sedası, ahengi ayrılık hikayesidir. Hazreti Mevlana'nın neyden kastettiği, insanı kamil olabilir. Neyin kendisi de olabilir, fark etmez. Herkesin bir ızdırabı, anlatacağı bir hikayesi vardır. Hem dert olanlar dost olur, yoldaş olur dostlar. Aynı şeyleri terennüm ederler. Hazreti Mevlana'nın derdiyle neyin derdi ortaktı. Bu nedenle neyin şikayeti ile Hazreti Mevlana'nın şikayeti örtüşür.
Her ikisinin derdi ana yurtlarından uzak kalmalarıdır. Neyin ana yurdunda ana yurdu kamışlıktır. Hazreti Mevlana'nın ana yurdu alemi ervahtır. Ruhlar alemidir. Arş-ı aladır. Bu dert esasında bütün insanların derdidir. İnsanın ana yurdunu özlemesi, hasretiyle yanmaması mümkün mü? Bu derdi tadanlar bilir, yurtlarından kopan muhacirler bilir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sevgili dostu Hazreti Ebu Bekir, Sevr'den ayrılıp Medine'ye hicret ederlerken Mekke ile Medine arasında Cuhfe denilen yere geldiklerinde Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimizin Mekke'yi özlediğini anlayınca onu teselli etmiştir. Cenab-ı Allah'ın çıktığı yere onu tekrar döndüreceği müjdesini vermiştir. Hiç şüphesiz bu Kur'an'ı okuyup amel etmeyi farz kılan Allah Celle Celaluhu elbette seni dönülecek yere döndürecektir ayet-i kerimesi nazil olmuştur. Bu müjdeyle Efendimiz teselli olmuştur. Mekkeli muhacirlerin Medine'de sıla hasreti çektiklerini biliyoruz. Sıla hasreti varış, buluşma, ulaşma hasretidir. Yardan ayrı kalma hasreti. Ana yurt ne kadar çok sevilirse, ayrı kalınan yar ne kadar çok özlenirse, inleyiş o kadar fazla olur. Ulaşma arzusu o kadar çok yakıcı olur. İşte bu sevginin zirvesidir, yani aşktır. Sevgi ve muhabbetle kalın dostlar.